Merhabalar, kademeli emeklilik konusunda yayınlara devam ediyoruz. Bir önceki yayında da bahsetmiştik. Kademeli emeklilik konusunda gün aşırı yayınlar yapacağız diye. Niçin gün aşırı yayınlar yapıyoruz? Yani şöyle düşünmek lazım. Nasıl ki her gün kademeli emeklilik bekleyen, kademeli emekliliğin çıkmasını isteyen arkadaşlar tweet atıyorsa bunu da o şekilde yorumlamak gerekiyor. Yani sosyal ağların hepsinde her an, her zaman mağduriyeti dile getirmek gerekiyor, anlatmak gerekiyor. Çünkü bundan örneğin üç hafta önce anlatmışsındır. Şimdi anlatmaya gerek yok tarzı düşünmemek lazım. Çünkü üç hafta önce yapmış olduğun çalışmayı farklı kişiler görüyor. Şimdiki yaptığın çalışmayı daha farklı kişiler görüyor. Önemli olan konunun muhataplarına süreci ya da işte mağduriyeti tam olarak anlatabilmek. Bu önemli olan. Bunu eğer başarabilirsek, bununla ilgili üzerimize düşeni net bir şekilde yapabilirsek işte o zaman çözüm de kendiliğinden gelecektir. Şimdi kademeli emeklilikle ilgili son iki günde yani bir basın açıklaması, eylem, bu tarz bir çalışma olmadı. Ancak sosyal medyada günden güne güçlenerek giden bir çalışma var. Hatta her gün Emadder Derneği tarafından bir tak belirleniyor. O tak çerçevesinde görüşler belirtiliyor ya da işte talepler dile getiriliyor, tepkiler ortaya konuyor. Bu önemli bir gelişme. Her gün farklı bir takla ve mümkün olduğunca da gündemin ilk sıralarında tutunabilmek önemli olan. Çünkü önemli, öncelikle siyasi partiler ya da işte milletvekilleri X platformu üzerinden oluşan gündemlere çok dikkat ediyorlar. Ülkenin gündeminde neler var? Halkın beklentileri neler? Sosyal medyada aslında şekilleniyor. Ulusal medyada ya da işte yerel medyada daha çok neleri servis etmek istiyorlarsa onları servis ediyorlar. Halkın doğrudan gündemini, hani bazı zamanlar elbette ki ulusal medyada sosyal medya gibi halkın gündemini doğrudan veriyor ama bu her zaman değil. Ama sosyal medya her zaman halkın gündemini yansıtan bir mecra. Onun için de zaten siyasi partiler olsun, diğer e, kurum yöneticileri, bürokratlar olsun sosyal medyaya özel önem gösteriyorlar. Onun için sosyal medya çalışmaları önemli ve bu noktada gitgide gelişen, üstüne üstüne koyan bir e, durum var. Bu güzel bir e, çalışma. Bunun artarak devam etmesi gerekiyor. Sadece işte şu an e, belli bir seviyeye getirdik. Tamam, bundan sonra bu seviyenin üstüne çok da çıkmaya gerek yok. Zaten olacaksa olur. Ya da işte Kızılderililerin e, Bir sözü var. Bir şey olmuyorsa olmadığındandır diye, biraz daha kaderci bir bakış açısı. Böyle düşündüğün zaman elbette ki çözüme gitmek de çok da kolay olmayacaktır. Onun için hangi çalışmayı yapıyorsan yap, ister alanda eylem yap, ister sosyal medyada çalışma yap, ister siyasi partilerle ilgili işte ziyaretler, işte bürokrasi kısmını mümkün olduğunca yapmaya çalış. Hangisini yaparsan yap, önemli olan birincisi sürekliliği, ikincisi ivmenin gitgide arttırılması. Bu olduğu zaman işte o zaman sorun çözüme gidecektir. Şimdi kademeli emekliliği biraz yayının sonuna doğru geliyoruz aslında da en başında söylesek daha doğru olur. Bir sonraki yayında da muhtemelen en başında söyleriz. Kademeli emekliliği insanlar niçin talep ediyor? Niçin bu kadar kademeli emekliliğin hak olduğunu düşünüyor insanlar? Çünkü gerçekten hak olduğu için. Kamu hizmeti halk halka yansıtılırken ayrımcılık yapılamaz. Bu en temel kuraldır. Devletin devlet olması için en önemli kriterlerden biri adalet sistemidir. Ad-, adil olmak zorundadır devlet. Adil olmadığı zaman zaten devlet olmamış oluyor. Bir özel şirket gibi olmuş oluyor. Onun için e, adil olması gerekiyor ve kademeli emeklilikte tam da burada devreye giriyor. Adil bir düzenleme maalesef görünmüyor. bin dokuz yüz doksan dokuz yılının sekiz Eylül'ünden önce sigortalı olan, o, sigortalıysan eğer kırk üç yaşında emekli olabilirsin. dokuz Eylül, on Eylül, işte Ekim'de, Kasım'da, iki bin yılında, iki bin bir yılında sigortaya giriş yaptıysan sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigortalı olandan istersen beş yaş büyük ol. Bu çok bir şeyi değiştirmez. Tabi olduğun yasa şu, onun için sen on yedi yıl sonra emekli olacaksın demek tam anlamıyla adaletsizliktir. Onun için emeklilikte adalet sisteminin ya da adil bir sistemin inşası talep ediliyor. Onun için kademeli emeklilik deniyor. Yani eğer, e, kamu sisteminin daha iyi hale getirilmesi için bir sistem kurgulanıyorsa bunun kademeli bir şekilde arttırılması. Yani sekiz Eylül öncesinde sigortalı olanlar kırk üç yaşında emekli oluyorsa dokuz Eylül ve sonrası emekli olanlar da kademeli bir şekilde ay ay arttırılabilir, yıl yıl arttırılabilir ki mecliste zaten bu konuyla ilgili verilen kanun teklifi var. O teklif de baz alınabilir. Sonuç olarak bu durum tam anlamıyla adil olunmayan bir sistemi işaret ediyor. Bunun düzeltilmesi lazım. Bu konuyla ilgili çalışmalar günden güne artıyor. Arttıkça da siyasetin daha fazla gündemine girmiş oluyor. Daha fazla siyasetin gündemini meşgul ediyor. Bunun meşguliyeti ne demek? Seçim yaklaştıkça bu konuyla ilgili çalışma yapılma ihtimalinin yüzde doksanların da üzerine çıkacağı anlamına geliyor. Onun için mümkün olduğunca kademeli emeklilikle ilgili sosyal medya platformlarında, alanda ve bürokraside çalışmalar gitgide ivmesinin arttırılarak devam etmesi gerekiyor. Bu yapıldığı zaman işte o zaman başarıya ulaşılacaktır. İşte o zaman gerçekten emeklilik sisteminde adil bir sistem inşa etme yoluna gidilecektir. Kademeli emeklilikle ilgili önümüzdeki günlerde de yine yayınlara devam edeceğiz. Özellikle eylemsel süreç olduğu zaman daha önemli yayınlar yapmayı planlıyoruz. Daha farklı kademeli emekliliği anlatan e, durumlar olursa onu da videoya e, kaydetmeye ya da işte e, bir yayının konusu etmeye gayret göstereceğiz. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Herkese teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyorum.